<clears throat> Evet. Asya yolculuğundan sonra tekrardan yollara düştük. Bu sefer ailemle beraber Umre'ye gidiyoruz. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Biraz sonra ihramlarımızı giyeceğiz.
Lütfen AJet Hava Yolları V T flight number three oh four three eight to Casablanca.
Daha sonra niyetleri edip yola doğru çıkacağız.
Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number two zero four B immediately. Lines flight number V F one eight seven to Tehran.
Gördüğünüz üzere ihramlarımızı giydik. Bu şekilde çekim yapmak çok zor ya. Kameramı tutayım, çantalarımı tutayım.
Ben yardımcı olayım sana.
Sağ ol anneciğim.
Yeter ki sen influze et olayı.
Çok oldu. İnfluze etmem lazım insanları. Efendim.
Biz böyle beraberiz, onlar öyle beraber. Affan
Efendim.
Sen hangi
yirmi sekiz C.
Anne biz
Evet arkadaşlar, şu anda Cidde'ye vardık. Taksimizi tuttuk. Buradan otelimize üç yüz riyale şu arabayı tuttuk. yedi kişi gidiyoruz şu anda. Yaklaşık doksan yüz kilometrelik bir yolumuz var. Otele gireceğiz. Ondan sonra üst baş değiştireceğiz, yerleşeceğiz. Oradan Umre'yi tamamlamaya gideceğiz. Oo, babam sıkıştırdı paraları. Boss öne geçsin. Nurullah abi eteğine dikkat et bak, çok stres oluyor ha.
Tamam.
Nurullah abi bir şeyler söylemek ister misin kameraya? Senin gerçekten ilk umren mi?
Evet.
Harbiden mi?
Evet, ilk umre.
Tamam, o zaman güzel anlara şahit olacağız seninle.
İnşallah beraberce.
Seni Türkiye'ye tanıtacağım.
İnşallah.
Tamam mı? <laughs> Heh, Hac terminali bak bu tarafmış.
Nurullah abi, hacılar geldiği zaman buraya geliyor. Kafileleri indiriyorlar. Otobüsler de geliyor, oradan alıp götürüyorlar otellerine.
Ben de dedim ki burası dedim hacılara nasıl yetiyor şimdi? Burası ya.
Hem bu tarafta var hem bu tarafta var. Baba, bu e, mikrofonu sana vereyim de bir şey soracağım sana.
Efendim? Şimdi mi?
Evet.
Ne diyeceğiz?
Şey, bu değerli izleyicilerimize şimdi bu ihramın yasaklarıyla alakalı biraz bilgi verir misin? Ne yapılması gerekiyor, ne yapılmaması gerekiyor?
Esselamu Aleyküm. Hayırlı sabahlar olsun. İhram yasakları var. Bir insan için helal olan şeyler ihramlıya yasak. Mesela saç kesmek yasak, başını örtmek yasak, ayağına çorap, ayakkabı giymek yasak, bir canlıya zarar vermek yasak, hatta yeşil ot kopartmak bile yasak. Yani ihramın içeriğinde toza, toprağa belenmiş, hiçlik makamında bir hiç olduğumuzu idrak ederek Cenab-ı Allah'a kulluk ve tazimde bulunmak üzere Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyoruz. Buyur ya Rabbi, emrine uydum, fermanına geldim. Şimdilik bu kadar.
Teşekkür ederiz. Şimdi yemek vakti o zaman.
Evet.
Biraz da karnımızı doyuralım. Ha, peçete Eser abime ver baba. Turkish börek.
Börek.
Oh, ver bir tane de ben yiyeyim.
Al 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 al.
Allah.
Al.
Elimle veriyorum canım.
Oh. El açması mı bu? En sevdiğim. Ellerinize sağlık.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Hep beraber. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Otelimize geldik şimdi. Bu kadar valizle hareket etmek hiç kolay değil arkadaşlar. O yüzden o yüzden bir şey yok. Şu anda eşyaları boşaltıyorlar. Pullman.
Tamam mı?
Tamamız. Otele yerleşemedik. Eşyaları bıraktık.
İçeride daha burada değil.
Şimdi umreyi tamamlamak için direkt haramın olduğu yere gidiyoruz. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Bunlar sadece kadın ya.
Hatun.
Biz buradan geçemiyoruz mu?
Ayakkabı terlik sırası.
Herkes birbirine benziyor arkadaş. Ha, anne gel. Anne gel.
Gelin bir zemzem içelim.
Oh.
Alper. İçtiniz mi zemzem?
Mis gibi vallahi. Nurullah abi nasılsın?
Elhamdülillah. Allah hamdolsun. Burayı gösterdi, hamdolsun Allah.
Amin. Evet, burada ücretsiz zemzemler var. Sebil. yedi yirmi dört buradan zemzem içebiliyorsunuz. Bunun gibi bir sürü burada yerler var. Muhtelif sağdan soldan. Her yerde zemzemler var burada. Burada biraz sabır çeke çeke gitmek gerekiyor. İnsanlar sürekli araya giriyor. Kalabalık. Herkes yoluna gitmeye çalıştığı için birbirini ite kaka ilerleyebiliyorlar. O yüzden sabretmek lazım biraz. Siz ne yapıyorsunuz? Ha, ben oraya gidiyorum. Evet, şu an Tahiyyetül Mescid namazı kılacağız. Okey. Mescide gelindiğinde kılınan bir namaz. iki rekat.
Ya Rabbi senin davetine uyarak beytini tavafa geldik diyoruz burada özet itibariyle ve rızanı ummak maksadıyla. Şimdi tavafta konuşmak abes ama dua edilir, Kur'an-ı Kerim okunur, tesbihat yapılır, Subhanallah denir, salavat getirilir, tekbirat yapılır, tehlilat yapılır. Sadece telbiye getirilmez. Kabe'yi gördükten sonra artık telbiye yok. Bir sonraki köşe Rükn-i Yemani köşesi. O Rükn-i Yemani köşesine geldiğimizde tekrar istilam ediyoruz. Bismillahi Allahu Ekber diye. Ondan sonra da Rabbana atina duası Hacerül Esved'e kadar o okunuyor. Tabiri caizse milletvekilisiniz. Burada milletinizin adına, ümmetin adına, Filistinlilerin, Gazze'lilerin, Doğu Türkistanlıların adına dua makamındasınız.
Evet.
Duanızda onları unutmayacaksınız.
yedi şavt. Her tura bir şavt deniyor. yedi şavtta bir tavaf yapıyor. yedi defa etrafında döndükten sonra Say ve e, Safa ve Merve tepesine doğru gideceğiz.
Allahümme firli verhamni ve afini vehdini verzukni.
Orada def-, orada da yedi defa gidip geldikten sonra saçlarımızı birer tutam kesip, e, ihramdan çıkmış olacağız. Arkada kaldılar.
Hacerül Esved'den bir önceki köşeye geldik. Burası Rükn-i Yemani. Burada da köşe duvar açık. Bak yukarıdan kafanı kaldırıp görebiliyorsan orası açık. Orası da elle istilam edilebiliyor. Yaklaşmadığımız için uzaktan istilam ediyoruz. Bismillahi Allahu Ekber. Siz ferdi olarak yaptığınız zaman onu deneyebilirsiniz müsait oldukça.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber diyoruz.
Yakınlaşmak lazım.
İnsanlar böyle yerde oturanlar da var. İşte herkes kendi kafasına göre.
Bismillahi Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dağılmayalım bizim ekip.
Kaçtık.
Nurullah nerede? Heh.
Nurullah önde.
Devam ediyoruz.
Buradaki olay artık tavaf ederken dua etmek, biraz odaklanmak, biraz hissetmek. Burada o hale gelebilmek önemli. O yüzden artık biraz telefonu kapatıp odaklanmak istiyorum.
Uluslararası işte eski eserler vesaireler şeysiyle hak iddia ederek bunları yeniden bunlara yaptırdı. Temsili olarak. Betonarme şu anda bunlar ama
Evet, bunlar eski Osmanlı revakları.
burada bizim de bir mührümüz var yani.
Temsili.
Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Bike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'an li İkincinde de sonra akşama yakın şey batıyor orada, güneş etkisini kaybediyor.
İyi misin? Sıcak mı? Kaç tane kaldı? İki, üç. Bu bitince iki tane daha kalacak işte.
Çatıda da
Bu beşinci şafta mı kapatılıyor omuz?
dörtte şey üçte kapatıyoruz da unuttuk biz. Onu neden yapıyoruz?
Omuzları kapattık.
Peygamber Efendimiz burada işte o şeye geldiği zaman Hudeybiye Anlaşması'ndan sonraki sene Müslümanların halini kuvvetli göstermek için böyle dik, gösterişli, salına salına yürüme meselesi.
Neden?
Omuzlarında pozularını göstermek maksadıyla kollarını açarak gösteri yapmak için öyle yapılıyor.
Hmm.
O da sünnet yani.
Biz güçlüyüz, kuvvetliyiz.
Evet.
Bu Altınoluk Osmanlı'dan kalma konan bir şey.
Açığa doğru gidiyoruz.
Osmanlı'ya ait.
Şu.
Ee, işte en son bizde olduğu tarihe kadar hep biz yenilemişiz. Bunların eskileri de bizim şeyimizde, e, kutsal emanetlerimizde.
Topkapı da var gördüm.
Evet.
Bitti mi artık?
Tavaf bitti. Sahaya geçeceğiz. Ancak iki rekat tavaf namazı kılmamız lazım.
Kılalım.
Müsait bir yer bulacağız, kılacağız. Saat dokuz buçuk.
Burada neye sağa mı geçelim abi?
Sekiz buçukta başladık. Bir saatte tavafı bitirdik elhamdülillah. Yapamıyorsun, onun için buradan görelim.
Tavafımızı bitirdik. Şimdi say yapmaya geldik.
Hacer validemizin işte üstüne çıktığı Safa Tepesi burası.
Safa Merve Tepesi'ndeyiz.
Buradan başlıyor say. Öbür tarafta da Merve Tepesi var. Biz bu kayalıkların üstüne çıktık. Şimdi kapattılar artık. Üstüne bir miktar cilalı bir şeyler attılar. O kayaların üstündeki parlaklık ondan. Burası böyle.
Evet, buradan şimdi üst kata çıkıyoruz. Bitmeyen bir inşaat var her yerde. Yıllardır bitmiyor.
Eski orijinal say alanı. Burası inişli çıkışlı. Biz buradan yapmayacağız ama. Niyetimizi burada yapalım.
Safa Tepesi'ndeyiz şu anda.
Biraz daha ileriden yapalım. Geldiler mi?
Evet.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim senin rızan için umre sayımı yapmaya. Ya Rabbi onu bana kolaylaştır. <coughs> Benden kabul eyle. Burası Safa Tepesi'nin üstü, gördüğünüz yer. Öbür tarafta da burası böyle inişli çıkışlı ee, ve yoğun oluyor. Biz üst kata çıkacağız.
İşte burası Hazreti İbrahim'in topuğunla birlikte çıkan zemzem suyu hikayesinin olduğu yer.
Bir dışarıda.
Evet, ablamla yeğenim
Nereden çıkacaksın? Öbür tarafa geç bakalım oradan.
arabayla yapmaya gidiyor.
Öbür tarafa geç.
Burada da var araba. Niye burada yapmıyor?
Bunlarla da istersen yapabilirsin.
Golf arabası mı? Teknoloji gelişmiş.
Şimdi biz niyetimizi yaptık.
Eğer bunlar gibi bıddıksanız ya da yaşlıysanız zaten buradaki arabalarla da yapılıyor.
Sayın şeysinde geri dönmemize gerek yok.
Belli bir ücret karşılığında.
Tamam, sen gittin çaresine bakıyorsun. Çıkışta mı buluşuyoruz? Nerede?
Telefon var, ararsın.
Bir dakika. Hacer validemizin koşturarak geçtiği yer. Şimdi koşturarak geçiyoruz.
Yeşil ışığın olduğu yerde koşturuluyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Rabbi ufir verham vafu ve tekerrem ve tecavüz amma ta'lem inneke ta'lem.
Hafiften. Hafif tempo. Doğalı mualı.
Burayı bu şekilde koşar adımlarla veya şeylerle geçmek sünnet.
Hafif tempo. Burayı da dediğim gibi yedi defa gidip geleceğiz.
Burada benim boğazlar şişiyor. Ayağı aslında terlik giymek lazım da yaklaşık yedi yüz metre falan olması lazım.
Vay, burası ne kadar bir yer? yedi yüz metre. Yani beş kilometre kadar falan yapıyor.
Boş ver, giymeyeceğim. Ya onu giymeyeceğim, boş ver.
Bu da tahmin ediyorum bir saat sürer. Şuradan içim cayıradı, bir zemzem içeyim.
En la tenzi'ahu minna hatta teteveffana ve nahnu müslimun.
Oh, abim dolduruyor.
Allahümme ma a'tayte ehaden sa'a bihâzel mekâni min rütbetin ev sevabin seelnâke iyyâhu ev kasura anhu
Oh, şükran. Oh, elhamdülillah. Devam. Eteğim açılıyor. Vallahi açılıyor.
duauna ve a'tina. Evet.
Şimdi de Merve Tepesi'ne geldik.
Merve Tepesi'ne geldik.
Burası da Merve Tepesi. Bu Safa kadar tepeli değil ama sanki.
Merve Tepesi'ni değil. Balkondan bakarsan biraz taşını görürsün.
O gözükmüyor ama oradan.
Evet. Bismillahi Allahu Ekber.
Allah.
Kıble böyle. Bismillahi Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Son şeyleri yapıyoruz. Dün geceden beri yoldayız. Gece on ikide ihramlarımızı giydik. Uçağa bindik. dört saat İstanbul'dan Cidde'ye geldik.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallahu.
Niyetlerimizi ettik.
Vallahu Ekber.
Cidde'den de bir saatlik kadar bir yoldan yol geldik.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallahul vahidul ahad.
Cidde'den de bir saat kadar yol geldik. Otelimize yerleşemedik.
El ferdus samed.
Eşyalarımızı koyamadık. Sadece valizleri bıraktık.
Ellezî lem yettehiz sahibeten ve la veleda ve lem yekun lehu şerikun.
Direkt geldik. Şimdi öğlen namazını kılıp otele artık dinlenmeye gideceğiz.
Ma la na'lem inneke entallahu e'azzul seyyara aramıyor. Naam. Çek çek. Tamam. Vay vay.
Bir tanesi yetmiş beş, yetmiş beş çarpı on, yedi yüz elli lira falan yapıyor. Babamdaki mikrofonu aldım. Çünkü sürekli dua ediyor. Arada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Mikrofon onda açık olduğu için iki ses çakışıyor. O yüzden şimdi çıkardım. Sadece bende mikrofon var. Son iki kaldı. İki tur daha yapıp bitireceğiz. Ayaklarımda derman kalmadı mermerde yürümekten. Amin amin, Allah kabul etsin. Karnım da çok acıktı ya. Şöyle selam veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve son ikinciye tekrardan başlıyoruz. Ya <laughs> girmesene araya ya.
Aleyke ya Rabbel alemin.
YouTube'a seni de koyacağım. Başladık yine koşmaya.
Rabbi fir verham va'fu ve tekerrem ve tecavüz. Amma inna na'udhu bike minel hemmi vel hazen ve na'udhu bike minel aczi vel kesel ve na'udhu bike minel cüb ve na'udhu bike.
Son tura girdik arkadaşlar. Koridorun sonuna vardıktan sonra yapacak bir şeyimiz kalmıyor artık. Umremizi tamamlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah kabul etsin.
İlahi ya Rabbi, bizden umremizi, tavaflarımızı, sayımızı kabul eyle.
Amin.
Bizlere tekrar, tekrar, tekrar nasip eyle.
Amin.
Amin.
Ya Rabbi, vatanımızı, memleketimizi, İslam alemini her türlü belalardan, musibetlerden, afatlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi, evladı iyalimizi, neslimizi muhafaza eyle. Şeriat-ı garraya hadim eyle Ya Rabbi. Hayırlı eşler, hayırlı nesiller lütfeyle Ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Neslimizden ehli imanı.
Rabbim umremizi kabul etsin inşallah.
Şimdi umremiz bitti.
Allah kabul etsin. Bit.
Ama ve lakin ihramdan çıkmadık. Ne lazım? Tıraş olmak lazım. Kendi kendimize de tıraş edemiyoruz.
İhramdan çıkmış olan veya ihramlı olmayan birinin tıraş etmesi lazım. Onun için berbere gidiyoruz.
Öğle namazını kılıp otele giderken berberde saçlarımızı kestireceğiz.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ama çok kalabalık gibi geldi bana ya. İnanılmaz kalabalık.
Zamanı artık
Evet. Daha güzel yerimizi almamız lazım. Öyle hiç uğraşmayalım. Hava ve son şeye
Şimdi tıraş olmaya gidiyoruz. Kaldığımız yer burası.
Aşağıdan gideceğiz ya.
Mescit hemen burada. Ama bu kadar yakın olmasına rağmen girip çıkmak yarım saat alıyor. Hem otelin içinden çıkmak hem mescide girmek ve çok kalabalık. Aa, berbere bak. Bayağı iyiymiş ya burası. Kaç para? yirmi riyal. Böyle yirmi riyal, otuz beş riyal. Hemen niye kapanıyor bu ya? Haircut on beş yirmi riyal işte. Saçını ihramlı biri kesemiyormuş. İlk önce o tıraş olacak. Biz sadece uçlarından aldıracağız. Bir iki tutam kestirmek yeterli oluyor ihramdan çıkmak için. Burası Zemzem Tower'ın içi. Yıllar önce geldiğim zaman da buradan giriliyor otelin içine. Şuradan bir yerden sağ taraftan girmem lazım. Tam hatırlamıyorum ama bulacağım. Babam tıraş oldu. Şimdi Nurullah abileri yerleştirip odaya gelecek. Ben de şimdi odaya yerleşmek için resepsiyona doğru çıkıyorum. Buradan tekrardan yukarıya çıkacağım. Bu ne? Altın diş mi? Ah, şuradan çıkayım hemen.
Siz yatacaksınız.
Evet, odamıza geldik sonunda. Öyle. Mutfak da garip olmuş yalnız.
Üç kişi kim yaşar burada? Hafsa sen de.
Affan. Şimdi herkesin bir kartı var, Hafsa hariç.
Durun bakalım. Bakalım manzara var mı? Evet, bir şey gözükmüyor buradan ama. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın.